El vücudumuzun en önemli organlarından biridir. Uygarlığımızın ilerlemesinde ellerimizin büyük payı bulunmaktadır. El yaralanmaları nasıl oluşur? Bazen evde, mutfakta iş yaparken, bazen bir trafik kazası sonrası, bazen de iş kazaları sonrası el yaralanmaları meydana gelir. Elde küçük damarlar, sinirler, parmaklarımızı hareket ettiren tendonlar ve kemikler bulunmaktadır. Bunların bir veya birkaçının yaralanması elimizin fonksiyon göstermesini ciddi ölçüde etkiler. Peki el yaralanmamız olduğunda ne yapmamız lazım? El yaralanması durumlarında bu konuda deneyimli cerrahlar tarafından muayene yapılıp sorunun kaynağı belirlenir ve buna göre tedavi uygulanır. Bu tedavilerde cerrahi ana kısmı oluşturur. Peki ameliyatta ne yapıyoruz? Özellikle çok ince yapılar olan bu damarları, sinirleri ve bağları özel mikroskoplar eşliğinde çok dikkatli şekilde tamir ediyoruz. Bu şekilde elinizin eski fonksiyonunu kazanmasını amaçlıyoruz. Tabii ki sadece iş cerrahiyle de bitmiyor. Bundan sonra yapılan tamirin başarısı çok dikkatli şekilde değerlendirilmeli. Yani çok sıkı şekilde takip edilmeniz gerekmekte. Aynı şekilde fizik tedaviniz ve yaranın durumu da çok dikkatli şekilde takip edilerek sonunda el fonksiyonlarınızı eskisi gibi tam kullanmanızı sağlayabiliyoruz.